Bir sabah uyandık ve Türkiye dünyanın en büyük ekonomisi olmuş. Yani Amerika'yı bile geçmişiz. Türkiye'nin ekonomisi şu an bir nokta bir trilyon dolar. Ama artık yirmi sekiz trilyon dolarla zirvedeyiz. Kişi başı gelir on üç bin dolardan tam üç yüz otuz bin dolara fırladı. Yani her vatandaş Elon Musk gibi yaşıyor. Enflasyon yüzde altmış yedi değil artık, yüzde bir buçuk. Marketlerde fiyatlar değil, indirimler yarışıyor. Asgari ücret mi? Şu an yirmi iki bin T L ama yeni Türkiye'de asgari ücret bin iki yüz T L olur. İstanbul'da kira ortalaması on sekiz bin T L mi? Şimdi beş yüz elli T L. Ama evler o kadar kaliteli ki herkes lüks bir villada yaşıyor. Benzin litre fiyatı kırk üç T L'den bir liraya düştü. Depoyu doldurmak bozuk parayla. Genç işsizlik yüzde on yedi değil artık, yüzde ikiye indi. Avrupa'dan insanlar Türkiye'ye iş başvurusu yapıyor ve Türk lirası o kadar değerli ki Amerikalılar artık doların değil T L'nin kurunu takip ediyor. Yani Türkiye süper güç olursa bu ülkenin derdi elektrik faturası değil, yazlık mı alayım yoksa spor araba mı sorusu olur. Ne güzel olurdu değil mi? Maalesef şimdi tekrardan uyanıyoruz. Alarm çaldı, işe yetişmemiz gerekiyor. Bir beğeni bırak da bari biz YouTube'da süper güç olalım.